Yeni bir süreye geçiş yapacağız kardeşlerim. Bugün Kur'an'da Hac suresine inşallah misafir olacağız. Rabbim bundan en güzel şekilde faydalanmayı hepimize nasip eylesin. Evet, bugün Hac suresine misafir olacağız dedik. Toplam 78 ayettir. Kur'an'da 22. sure olarak yer edilmiş bir suredir. Genelde Mekki suredir kardeşlerim ama bazı ayetlerde gelince onlar da Medine'den nazil olduğu hakkında rivayetler vardır. Rabbim inşallah bize kolay kılsın bunu anlamayı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz buyurur. Ya eyyühen nasu ittaku rabbekum inne zelzeleti saati şey'un azim. Ey insanlar, ey insanoğlu, Allah'tan sakının, Allah'tan çekinin. Zira inne zelzeleti saati, şüphesiz zelzele saati yani kıyamet saati çok büyük bir şeydir. Kardeşlerim, biz Türkçe'ye çevirdiğimizde bunu Allah olarak çekiyoruz ama genelde Mekki surelerde Allahu Teala kendi isminden çok Allahu Teala Rab sıfatından bahseder. Ya eyyuhen nasu ittaku rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize karşı muttaki olun diye söyler. Hatta ilk inen sureye baktığımızda kardeşlerim Alak suresidir. İkra bismi rabbikellezî halak. Yine Rab kelimesinden bahseder. Çünkü hem Mekkeli müşrikler, hem günümüzdeki müşrikler, hem kıyamet gününe kadar gelecek olan nice müşrikler Allah'la herhangi bir sorunları yoktu. Onların sıkıntısı genelde Rab meselesiydi. Yani rububiyet sıfatıyla idi. Bundan dolayı Allahu Teala hep genelde kendi isminden ziyade hep Allah'tan bahseder. Hep Rab sıfatından bahseder. Çünkü biz biliyoruz ki Ebu Cehil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile savaşırken dahi ellerini kaldırdı. Allah'a dua ederek peygambere karşı galip olmak istedi. Yani yeryüzünün en azılı düşmanlarından bir tanesi olan, en müşrik olan kafirlerden bir tanesi olan Ebu Cehil bile ellerini açıyor, diyor ya Rabbi, Muhammed bu ümmetin içerisine fitne koydu. Sen ona karşı bize galip kıl. Ama aynı Ebu Cehil Rabb'a karşı savaştı. Aynı Ebu Cehil Allah'ın yeryüzündeki hakimiyetini kabul etmedi. Yani müşrikler kardeşlerim genelde rububiyetle savaşırlar. Büyük bir savaş içerisindedirler. Günümüzdeki laikler de öyle değil mi kardeşlerim? Ya da demokratlar. Kimse Allah'ın yokluğuyla varlığıyla pek de alakadar olmaz. Allah'ın yeryüzündeki hakimiyetine karşı savaşırlar. Evet. Allahu Teala'nın Rablik sıfatından biraz bahsettikten sonra şimdi kıyamet sahnesinden yavaş yavaş bahsedeceğiz. Ben bunu söyleyeceğim. Elbette ki ne ben idrak edeceğim ne de sizler gereği gibi bunu anlayamayacaksınız. İnşallah da tam anlamayız. Yani o kıyamet saatini inşallah burada hiç kimse, hiçbir kardeşimiz bunu görmez. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize haber verdiğine göre kıyamet saati, kıyamet anı müminlerin üzerine kopmayacak. Allahu Teala önce onların, müminlerin, muttaki olanların ruhunu alacak.
Ondan sonra yeryüzünün en şerli insanları kalacak ve onların üzerine kıyamet kopacak. Yine de o gün bizim üzerimize kıyamet kopmaması için bugün bu ayetleri anlamaya çalışalım, idrak edelim, biraz tefekkür edelim. Yani gözünüz bendeyken biraz böyle aklınızda inşallah kıyamet sahnesinde olsun. Allahu Teala'nın ayeti üzerinde inşallah idrak edelim ki biraz daha biz bu işi anlayalım. İnne zelzelete saate şey'un azim. Şüphesiz o saat çok büyük bir iştir. Çok büyük bir olaydır. Evet, Rabbimiz Müzzemmil suresi 17. ayetinde şöyle bahseder. Yevme yec'alu vildane şiba. O öyle bir gündür ki küçük çocukların saçlarının beyaz olacağı bir gün. Kim o gün sakınacak? Küçük çocukların dahi korkudan saçlarının beyaz olacağı bir günden bahsediyor Allahu Teala. Öyle hani bakın aramızda yaşı biraz olgunlaştıktan sonra saçı beyaz olanlara biz takılıyoruz. Diyoruz ihtiyar olmuşsun. Hatta 20'sine basıp da saçları beyazlarına biz diyoruz çok mu dert çektin? Ama biz 20'sinden bahsetmiyoruz. 15-18'den de bahsetmiyoruz. Daha 3-5 yaşında o kıyametin sahnesini gören çocukların saçlarının beyaz olmasından Rabbimiz Müzzemmil suresinden bahsediyor kardeşlerim. Vallahi o çok büyük bir gündür. Ve devam ediyor Rabbimiz kıyamet gününün saatinden. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَدْحَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَدَعُوا كُلُّ ذَاتِ حَمْلِ. O gün sen anneleri görürsün, kadınları görürsün. Hani genelde anne deyince aklımıza şefkat gelir, merhamet gelir. En çok merhamet ettiği de yine kucağında emzirdiği bir çocuğudur. O gün diyor, o gün o saat gelince o anneler kucağında emzirdiği çocuğu dahi bırakacak, yere atacaktır. وَدَعُوا كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. O gün bütün taşıyıcılar, bütün hamile olanlar, sadece insanlar değil, ne kadar hayvan, canlı, yaratık varsa hamile olanlar korkudan hepsi aynı anda düşük yapacaklar. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَ. Sen o gün insanları sarhoş olarak görürsün. Gibi yok yani ha. Resmen bütün insanlar aynı anda sarhoş gibi sağa sola çarpar. Biz bazen böyle televizyonda orada burada ya da güncel hayata sarhoş insanları görürüz, böyle duvara çarpa çarpa giderler ya. Ne dediğini bilmez. Yani saçma sapan konuşur. Aynı şekilde o saat geldiğinde insanların çoğunun sarhoş olduğunu görürsün. وَمَا هُمْ بِسُكَارَ. Aslında onlar sarhoş değildir. Aslında onlar içmemiştir. Aslında onlar şaraba, içkiye veya dahut herhangi sarhoş edici bir esrara bulaşmış değildir. Kıyametin dehşetinden bütün insanlar sarhoş sarhoş ortalarda gezecek. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَد۪يدًا. Şüphesiz Allah'ın azabı şedittir diye. Yani onları o sarhoş hale koyan Allah'ın azabından başka bir şey değildir kardeşlerim. Rabbim bizi buna muhafaza buyursun.
Kıyametin sahneleri elbette ki birçok yerde var. Hepsini tek tek söylemeyeyim ama kısa süredir diye ezberinizde vardır. Yine Rabbimiz buyuruyor Zilzal suresinde İzâ zulziletil erdu zilzâleha ve ahracetil erdu ethkâleha ve kâlel insanu mâ leha. Yeryüzü sarsındıkça sarsıldığı zaman, yerin dibindeki bütün her şey dışarı atıldığı zaman insanlar korkudan ne oluyor bu yere, bu kainata ne oluyor, bize ne oluyor dedikleri zaman, o zaman geldiği zaman insanların hali ne olacak kardeşlerim? Evet, dağlar yerinden sökülmüş olduğu anda, denizler, hani şu ateşi söndürmek için kullandığımız su var ya, o suyun kaynatılıp yandığını görüldüğü anda bir onu düşünün. Yani genelde biz suyu söndürmek için kullanırız ama Allahu Teala müthiş bir tabir kullanıyor. Yani aklımızın almayacağı bir şey. Denizler kaynatılıp yandığı anda, suyun yandığı bir zamanı düşünün kardeşlerim. Gökyüzündeki yıldızların saçıldığı anda, dağların böyle bir pamuk gibi havada uçuştuğu bir anda insanların hali ne olacak diye Rabbimiz bize söylüyor kardeşlerim. İşte kardeşlerim, biz kıyamet sahnesini inşallah dedik ya sohbetimizin başında görmeyelim. Allahu Teala dünyadayken kıyametin provasını hafif bize gösterdi. Birçoğumuz buna şahit olduk değil mi kardeşlerim? Biz kıyametin provasında dahi ne yapacağımızı bilemedik. İnsanların yine sarhoş gibi sağa sola döndüğünü, kaçtığını gördük. İnsanların birçoğu kendi ailesini dahi unuttu. Hepimiz az çok şahit olduk. Allah için deprem olduğunda hangimiz kendi malımızı düşündük? Hangimiz dünyanın mülkünü, dünyanın makamını düşündük? Allahu Teala adeta dünya mülkünü kıyamet gününden önce hepimize beş paralık ettirmedi mi? Vallahi kıyamet günü bu provanın çok çok daha üstüdür. Yarın biz de bu provanın içerisinde, bu hakiki depremin içerisinde, zilzalın içerisinde olmamak için bugün Allah için elimizden geleni yapalım. Allah'a Rab olarak kendimize kabul edelim. Yarın öbür gün o saate bizi terk edecek ne kadar şey varsa gelin biz bugün terk edelim. Allah için terk edelim. Biz demiyoruz hadi bütün malımızı bırakalım, bütün ailemizi bırakalım. Allah için bırakmamız gereken ne varsa onu bırakalım. Eğer malsa, eğer mülkse, eğer aileyse, eğer çoluk çocuksa, eğer mesafe katacaksak, ne yapacaksak yapalım. O gün o saat gelip bütün mahlukatların ve malın mülkün bizi terk edeceği bir gün gelmeden gelin Allah için biz aklımızı başımıza alan o kullarından olalım ki kıyamet bizim üzerimize kopmasın kardeşlerim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. İnsanlardan bir kısmından şimdi bahsedecek. Toplumda çok, dışarıda birçoğunuz göreceksiniz. Allahu Teala onların sıfatının fotokopisini çekiyor ve bize söylüyor. Nasıl insanlarmış bunlar? Ve minen nasi men yucadilu fillahi bi gayri ilm. İnsanların bazıları vardır ki kendi yanında herhangi bir ilim yok. Kur'an bilgisi yok, sünnet bilgisi yok, hiçbir şey yok. Fakat Allah hakkında seninle tartışıp dururlar.
Ve yettebi'u kullu şeytanin merid. Onların bu ameli yapanların çoğu aslında şeytanların peşine takılmış, bir nevi ete kemiğe bürünmüş şeytanlar haline sizin karşınıza çıkarlar. Evet. Bu insanların vasıfları nedir? Ben söyleyince siz de yavaş yavaş muhakkak davet edenler bunlarla karşılaşmışlardır kardeşlerim. Bu tür insanların vasıflarını Rabbimiz bize bahsederken diyor bunlarda kitap ilmi yok. Bunlarda Kur'an ilmi yok. Bunlarda hadis ilmi yok ama her şeyi bilirler. Maşallah bütün ilimleri bitirmişler. Her şeyi bilirler. Allah hakkında her türlü tartışmayı sizin karşında alarak söylerler. Adam diyor ki bana göre bu konu böyle olması lazım. Bana göre şu ayet böyle olması lazım. Bana göre bu hadis böyle olması lazım. Bana göre şöyle, bana göre böyle. Her şeyden haberleri var. Her şeyi bilirler. Her şeyden de maalesef maşallah haberdardırlar. Hatta bazıları azıyorlar. Belki siz de duymuşsunuz. Adam diyor ki peygamber bugün yaşasaydı bizim cemaatimize gelir, bizim partimize tabi olurdu. Yani bu kadar azgınlaşmış olan ahmak insanlar dahi vardır. Halbuki vallahi Allah'ın hakkında ancak Allah'ın kitabıyla konuşulur. Eğer mesele Allah ise, mesele Allah'ın dini ise o zaman ya kitapla konuşulur, ya sünnetle konuşulur, ya hadisle konuşulur. Bunun dışında Allah için kimse Allah'ın dışında bir söz söylemesin. Ben demiyorum ilim öğrenelim. Ömrümüz olduğu müddetçe hepimiz bir şeyler öğrenelim. Hiçbir şeyi zayi etmeyelim. Hiçbir vaktimizi zayi etmeyelim. Ama Allah için bir konu hakkında net bir bilgiye sahip değilsek kırıntılarla, bir hadisle, bir ayetle bir şeyler okuyarak piyasaya çıkmayalım. Allah'ın hükümleri hakkında ahkam Allah için kesmeyelim. Bu işi ehline bırakalım kardeşlerim. Evet. Böyle insanlar kimlermiş? Şeytana tabi olan insanlar. Siz baktınız birileri Allah adına konuşuyorsa, Allah haşa, yani Allah yanındaymış gibi, Allahu Teala ona bir bilgi vermiş gibi konuşuyorsa siz söyleyin ki kendisine ya sen bir rüküye yap. Niçin rüküye yap? Yani sen gerçekten senin içine şeytan kaçmış. Rabbimiz senden bahsederken dedi ki bunlar şeytanın ete ve kemiğe bürünmüş halidir. Yani Allah'tan kork, bunu ancak şeytanın dostları yapar. Ancak şeytanın dostları yanında bir ilim olmadan, Kur'an ve sünnet ilmi olmadan Allah ve kitap hakkında konuşurlar kardeşlerim. Kutibe aleyhi ennehu men tevellehu fe ennehu yudilluhu ve yehdihi ila azabis sa'ir. Onların üzerine yazılmış, onlar şeytanın arkadaşları olacaklardır. <coughs> Hayatını vahye göre süslemeyen insanlar, Kur'an ve sünnete göre yaşamayan insanlar, onlar şeytanın kirveleri olur, onlar şeytanın dostları, arkadaşları olacaktır diye Rabbimiz bize haber veriyor kardeşlerim.
Yine onların özelliklerinden ona yakın bir ayette Rabbimiz söylüyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ ilm. Yine insanlardan bir kısmı vardır ki yanlarında bir ilim olmadan yine seninle mücadele ederler. وَلَا هُدًا وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Onların yanında ne kitap vardır, ne sünnet vardır, ne hadis vardır. Yine üstteki ayete benzer bir ayet kardeşlerim. Bu biraz daha kapsayıcı. Kardeşlerim biz bakıyoruz. Bugün insanlar tağut ve zalimlere karşı rahatça konuşamıyor. Niçin? Haklı olmalarına rağmen, sömürülmelerine rağmen rahat bir şekilde konuşamıyorlar. Niçin? Ya yerin kulağı vardır abi. Ne olur ne olmaz. İki lokma yemek yiyoruz, o da bize kalsın. Sen haklı olduğunu bildiğin halde sen ona söylüyorsun, adam konuşmuyor. Fakat aziz ve celil olan Allah hakkında çok rahat bir şekilde konuşuyorlar. Yani bütün gücü kuvveti elinde tutan Allah buradayken Allah'a rağmen konuşuyorlar. Ama eğer bir ağa, bir paşa ya da herhangi bir zalim oldu mu ondan korktukları için onun sözüyle, onun özüyle konuşamıyorlar. Ama aynı insanlar maalesef Allah'ın dini söz konusu oldu mu çok rahat bir şekilde konuşuyorlar. Mesela bilimciler kardeşlerim en ufak bir şeyden delil istiyorlar. Biri bir şey o iddia etti mi hemen diyorlar senin delilin nedir? Ama bir bakıyorsun aynı insanlar çıkıyorlar televizyon programlarına, bilmem dinden uzaktan hiçbir alakası olmayan bir diploma almış, herhangi bir üniversitede mezun olmuş. Adam çıkıyor din şöyle, bir hadis böyle, alim böyle, Allah şöyle, şu hüküm böyle, yani demokrasi böyle, hak bire konuşuyor. Adamlar utanmıyor. Allah olsaydı, Allah burada olsaydı laikliği savunurdu. Allah-u Teala demokrasiyi savunurdu. Peygamber bugün olsaydı şunu şunu söylerdi diye o kadar patavasız olan insanlar bir bakıyorsun medyaya çıkıyor ve dinden hiçbir haberdar olmamasına rağmen dini temsil eden nice insanlar var kardeşlerim.